Sevgili yurttaşlar, dostlar, Cumhurbaşkanı Sosyal Konut Projesi'ni açıkladı ve bu projeye göre sözde yoksullar, emekçiler, öğrenciler artık ev sahibi olacakmış, öyle mi? Aklımızla dalga geçiyorlar kardeşler. Çünkü bu enflasyonda, bu hayat pahalılığında, bu, bu zorluklar içerisinde kimse kirayı denkleştiremiyor. Öğrenciler kirayı denkleştiremedikleri için şu an evsiz kalmış durumda. Emekçiler bu hayat pahalılığı karşısında zaten geçinemiyorken, karnını bile doyuramıyorken kirayı hiç denkleştiremiyor. Ve bu durumda iktidar bu sorunu çözmek yerine kirayı ev sahibine değil bize ödeyin. Böylelikle biz bir seçim bütçesi oluşturalım ama bunun karşılığında da size yirmi yıl sonra ev vereceğiz vaadinde bulunuyor. Velev ki bu parayı denkleştirdiniz, bu kara kışı gene evsiz geçireceksiniz. Çünkü en iyi ihtimalle iki buçuk yıl sonra bu evlere sahip olacaksınız. İktidar etrafındaki müteahhitleri, şirketleri zenginleştirmenin derdinde. Seçime giderken kendi seçim harcamalarını, seçim bütçesini emekçilerin cebine göz dikerek oluşturma derdinde. Hatay'la ilgili de daha özel sürprizleri var. İlçeleri açıkladılar. Tek tek bütün ilçelerde sosyal konut projeleri yapacaklarmış. Ama şu işe bakın ki üç ilçede sosyal konut yok. Arsuz, Samandağ ve Defne'de böyle bir proje yok. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Bu mezhepçi iktidardan, içi dışı mezhepçi politikalarla şekillenmiş bu iktidardan başka bir şey beklenemez. Bu iktidar Alevi halkına diyor ki sizin eve ihtiyacınız yok ya da sizin barınma hakkınız bile yok. Bu kaderimiz değildir yoldaşlar. Bu kaderimiz değildir yurttaşlar. Yoksulluk, hayat pahalılığı, mezhepçilik, ayrımcılık kader değildir. Bunu hep birlikte örgütlenerek, bir, birleşerek değiştireceğiz. Gönder gitsin, devir değişsin.